Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu gerizekalı benim hesabımı çalıyor şu anda. Hesabımı çalmaya çalışıyor. Bakın. Şurada Robux ister misin istediğin kadar falan filan dedi. 400 olur, 800 ben olur da dedim. Nasıl ekledin beni dedim. İşte arkadaşım çıktı. Sonra ama şifreni vermen, bana güvenebilirsin. Şifreni ben güvenilirim dedi. Ben de olmaz şifre vermem dedim. Ama vermezsen işte böyle konuştuk, yemin bile ederim falan. Güven ne işine yarayacak falan filan dedim. Robux alacağım. Robux alamam falan filan. 8K bir de ben yoğun krevim diyor. Oğlum ben yoğun krevden nefret ediyorum. En sevmediğim YouTuber yoğun krev ya. İşte böyle yoğun kremim cidden falan filan dedi. Yan hesabında Robux varsa olur çünkü Robux'u çekiliş olacak. Robux'suz olursa kimse almaz. Kimi gerçekten yalan söylemeseydin bu hesabı verecektim. Ama yoğun krevi. Arkadaşlar bakın bir de hesabını çekilişe vereceğim diyor. Kendisi söylüyor ya. Gerçekten 8K abonem var diyor hala. Oğlum kimi yiyorsun sen? Kimi yiyorsun oğlum sen? Dur sen. Arkadaşlar bakıyoruz, ban mı yemiş? Yo, ben yoğun krevim diyor. Yoğun krev. Bak kanalım ban yedi diyor. Yoğun krev ban yemiş. Abi kimi yiyorsun sen? Kivi yiyorsun. Kivi yiyorsun, var mısın? Varım. Vallahi beni hesabımı çalamazsın. 6 kat koruma var. 6 kat koruma var. Evet. Geliyor.
Arkadaşlar bakın ya şu an. <laughs> Abi şunun tipine bakın. Arkadaşlar bakın. Ben bunun ismini yorumlara sabitlerim. Arkadaşlar bunu lütfen bakın. Şu altta report abuse var. Eğer şu yoksa benden hesap istiyorsun. Gerizekalı. Benden hesap istiyorsun. Gerizekalı. Nahbanlarsın. Hak bende. Valla aptal arkadaşlar bu şu bebe ya. Ben istesem bu bebeğin hesabını çok rahat çalarım biliyor musunuz? Hesap nasıl çalınır onun videosunu da gösteririm ben size. Arkadaşlar şu report abuse yeri var ya. Sizde nerede bilmiyorum. Ben de şey olduğu için işte ekranı oynattım, özür dilerim. Arkadaşlar şurada BTR var bende. O yüzden öyle gözüküyor. Ama arkadaşlar <laughs> şöyle aşağı indireyim biraz. Evet. Arkadaşlar şuradan report abuse'ye basarsanız gerçekten çok sevinirim. Burhan Türk Gamer 009. Arkadaşlar buradan Türkçe diline çeviriyorum ben. Kapattım şunu. Şöyle özel bilgi istemek veya vermek. Arkadaşlar ben bundan yapıyorum. Siz de evet, siz de benimkiyle aynısını yapın. Aynısını yapın. Sonra please ban yazın. He take my Roblox test yazın. Şunu yazın. Please ban he take my Roblox pass. Lütfen bunu yazın ve onu reportlayın. Hak diye bir şey yok. Seçme ve seçilme hakkı. Gerizekalı. Zekalı. İstiyorsan git kullan oyunu. Oyun. Bu. <laughs> Ne? Oğlum Türkçe diline çevir dedim. Game'u dedi lan. Neyse. Kötü kullanımı bildir diyorum abi. Lütfen benim yaptığımın aynısını yapın. Lütfen. Lütfen bunu yapın. Şöyle şuraya yazın. Burhan Türk Gamer Şöyle Gamer 0019. Gördüğünüz gibi şuna basın. Sonra şu gerizekalı gelecek karşınıza. Bunu banlatın. Ben bir de buna takma ad bile koydum yani çalıcı yaptım. Yani bu salağa. Yani bir de şey yapıyor. Dur lan. Sen bana şifreni verirsen verir. Hadi bakayım. Bekleyeceksin sen. Ben bunun hesabını çalmadan gitmiyorum buradan. O zaman sen sevgi bana sunucudan reklam yaparak reklamcım ol dedin. Ben olsam küfür etmezdim. Çünkü videodasın. Gerizek 8K <laughs> Kanka dur. Oğlum ben Cenan'a söyleyeceğim. Dur. 36 abone 8K diye kandırma. Dur ben Cenan'a söylüyorum. Cenan kanka bebe var. Sabunu çalmaya çalışıyor. Report basana. Burhan. Direkt şöyle kopyalayayım. 3 kişi report attı, son kişi. Bekle. Şunu kopyalıyorum. Kopyalalım şunu. Eren gel sen. Şöyle geldim. Buradaki yazışmaları boş verin.
Ya bu 2 saat heceliyor ya. Üşendim şimdi yazma. Hesabın yerim. <laughs> Arkadaşlar vallahi bu kadar malını görmedim. Kendisi kapanacak şimdi. 9 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Buraya kadar izleyen varsa adamın dibisiniz. Buraya kadar izliyorsanız eğer, buraya kadar izlediyseniz yorumlara Burhan'ı raportladıysanız bir de Burhan maldır yazın. Hepinizi seviyorum. Bye.